Selamlar arkadaşlar, Cepmarket kanalına hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Vallahi biz iyiyiz, değil mi Barış abi? Sen nasılsın?
Aynen, devam.
Devam. Devam. Aynen böyle yola devam.
Ekran değişimleri sökmece takmaca devam.
Ha, değil mi? Ne yapacaksın? Hayat memat işleri işte. Şimdi arkadaşlar, yine çok sorulan sorulardan bir tanesini Barış abiye sizin için soruyorum. Sevim soruyor. Ee, yine Samsun'dan.
Kolay olsun lütfen. Kolay sorular olsun.
Vallahi kolay.
Çalıştığım yerlerden gelsin.
Vallahi kolay. Beni de ilgilendiriyor. O yüzden bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Diyor ki Barış abi diyor, telefonumda diyor ses var, görüntü yok diyor. Bu ne demek oluyor diyor.
Hmm.
Hayra alamet midir diyor. Bununla ilgili ne yapabiliriz diye soruyor.
Ses var, görüntü yok. Evet, WhatsApp hattımızdan da bizim çok gelen bir e, soru. Ses var, görüntü yok. Aslında çok basit arkadaşlar. Telefonda ses var, görüntü yoksa şöyle oluyordur o da. Mesela telefonu açmıyor ya, görüntü yok, simsiyah diyelim.
Hmm.
Şu modda arkadaşlar. Telefon on off tuşuna basıyordur, açma kapatma tuşuna. Ses geliyor, açılış sesi geliyordur özellikle Samsung'larda. Ama bir türlü görüntü gelmiyordur. Bunun sebebi arkadaşlar yüzde doksan dokuz nokta dokuz ekran arızalıdır.
Hmm.
Ya da ekran filmi arızalıdır ya da ekran soketi çıkmış olabilir. Mesela bazen kullanıcı geliyor, ses var, görüntü yok diyor. Hemen açıyoruz, bakıyoruz. Ekran fiyatı veriyoruz. Farazi rakam diyelim ki beş yüz lira diyorum. Abi bakıyoruz. Çok basit bir hadise. Sadece ekranın soket yerinden çıkmış. Ekran soketini yerine takıyoruz. Görüntü geliyor.
Hmm.
Bazen de ekran görüntüsü gidip geliyor ama ses devam ediyor. Bazen de hiçbir şekilde gelmiyor. Genelde maalesef ekran değişimiyle bu e, arızayı giderebiliyoruz. Ekran değişmeden maalesef olamıyor. Çok nadiren aç kapa yapmanızı tavsiye ediyorum. Aç kapa yaptıktan sonra biraz şarja bırakmanızı tavsiye ediyorum ama genelde maalesef ekran değişimi oluyor arkadaşlar. Genelde böyle bir arıza olduğunda WhatsApp hattımızdan bizim arkadaşlara sorabilirsiniz. Ekranın modeline göre fiyat desteği alabilirsiniz diyorum bu soruya.
Hı hı. Peki ekranı değiştirdik diyelim.
Evet.
Kesin çözüm mü?
Tabii canım, ekran değişiminden sonra kesin çözüm. Eğer ki cihazın anakartında bir arıza yoksa, anakarttan kaynaklı bir arıza olup ekranı sürekli bozmuyor ise ya da ekran e, entegresi de bir arıza var.
Hmm. Hmm.
Ekran entegresi değilse kesin çözüm. Mesela aslında bak çok güzel bir soru sordu.
Evet, boşuna masraf yapmış olacağım çünkü.
Aynen. Bir de şöyle bir şey oluyor ama boşuna masraf yapamaz. Çünkü biz diyelim ki ekranı söktük, yeni ekran taktık, yine görüntü gelmedi. Tabii ki ücret almıyoruz. Bu iPhone'larda <laughs> bu iPhone'larda oluyor.
İşte bu ya. İşte bu ya.
iPhone'larda görüntü entegresi diye bir arızası var. Görüntü entegresi. Ekran taktığımızda bile ekran simsiyah olarak çalışmaya devam ediyor. O zaman hemen anakarta müdahale ediyoruz.
Anakarttaki müdahaleden sonra görüntü normale dönüyor. Ondan sonra yeni ekran takıyoruz ve teslim ediyoruz.
Hı hı.
Yani ses var, görüntü yok arızasında mutlaka kullanıcıya ekran çalışır vaziyette teslim ediyoruz. Aksi halde tabii ki para almıyoruz.
Hı. Muhteşem.
Aynen böyle.
O halde arkadaşlar bir sonraki Barış abiye soruyorum bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Ve e, kanala abone olmayı da unutmayın bu arada. Bildirimleri açın ki bir sonraki videodan haberdar olun. Yorumlarda da sorularınızı yazın ki Barış abi sizin için yanıtlasın diyorum.
Evet, gece gündüz buradayız.
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bakalım.
Hoşça kalın.